Ay kurban olurum. Sağ ol var ol. Kurban olurum. Duanı et bize. Sağ ol anneciğim. Sağ ol. Sağ ol. Sorun yok.
Mimarım ben, yeni bitirdim.
Öyle mi?
Evet.
Oo, çok hoş. Ben diyorum dünyaya bir daha gelirsem mimar olacağım.
Teşekkür ederim. Ya teşekkür ederim.
O kadar seviyorum mesleğini. Nerede okudun?
Ankara'da okudum ben.
Başarılar dilerim. Burada mı yapıyorsun?
Teşekkür ederim. Evet, buradayım.
Şehirlerimizin en çok size ihtiyacı var bu depremden sonra.
Ya.
Unutma.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Çok teşekkür ederim.
Sen tezgahın var.
Aynısını. Var, evet.
Alıp satıyorsun.
Alıp da satıyorum.
Üretimde de var mı üretim?
Üretim de var.
Var mı?
Var, evet.
Köyün mü var yoksa?
Köydeyim. Korucuk'ta, Saraç Mahallesi'nde.
Anladım.
Evet, sağ olasın.
Kolay gelsin. Hadi hayırlı işler.
Televizyondakiyle aynısı.
Sağ ol ablam, teşekkür ederim. İyi pasta tank havan gene geliyor.
Fatoş'un annesi burada, bir merhaba.
Daha samimi oldu galiba. <laughs> Hadi kendinize.
Başkanım ben de istiyorum.
Hadi bakalım.
Yolunuz açık olsun.
Sağ gel gel gel.
Kazanıyoruz, kazanıyoruz. İnşallah.
Hadi
Merhaba canım.
Evet.
Nasılsın ablacığım? Sağ ol.
Yakından görmek güzel bir şey.
Hayırlı işler.
Evet.
Kurban olurum sana. Sağ ol, sağ ol.
Zaten seviyordum.
Dur. <laughs> Sağ ol ablacığım.
Oğlum benim yavrum.
Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Belediye Cumhurbaşkanı yapacağım yavrum.
Sağ ol. Hayırlı işlerin olsun ablacığım.
Sağ ol.
Hadi.
Mahallemizin muhtarı başkanım.
Size de hayırlı olsun.
Tamamdır efendim. Başkanım çok seviyoruz sizi.
Tamam.
Güveniyoruz size.
Sağ ol bir tane.
Ha, çok sağ olun.
Hiç endişeniz olmasın.
Güveniyoruz size.
Hiç endişen olmasın.
Çok sağ olun başkanım.
Gel.
İlerleyelim. Mesut. Mesut. Gelin gençler gelin.
İyi pazarlar, sevgiler, saygılar, sağ olun.
Gençlere hayır diyemiyorsun ama. Başkanım ben de
Tabii. İyi misin?
İyiyim başkanım, nasılsınız?
Sağ ol.
Başkanım eşim hamile de çok ayakta duruyor.
Hadi acele acele.
Bir fotoğraf çekinelim.
Tamam, hemen hemen hemen. Hemen orada dur, orada dur.
Çekeriz.
Sen gelme, geleceğim yanına. Sağlıklı bir
Hadi acele acele hadi.
Evet, buradayız efendim.
sağlıklı doğum, güzel bir annelik, güzel bir evlat. Güzel kardeşim benim.
Sağ olun.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Allah bağışlasın şimdi evladınızı.
Sağ olun başkanım. Allah yardımcınız olsun.
Sağ
Güzelleri de kırmayalım.
Gel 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 bakalım.
Hadi bakalım. Beraber misiniz? Hadi.
İyi misin?
Evet beraberiz. Merhaba hocam.
Hadi geç çek çek.
Gel şuraya geç.
Beraber gel.
Gel.
Hadi çabuk hadi. Gel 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 güzel adam.
Büyüyünce belediye başkanı olacakmış, öyle söyle.
İyi misin?
İyi.
Olsun tabii.
Hepiniz geçin ben.
Bence de olacaktır. Gel. Başarılar. Ama ben şartını söyleyeyim mi sana? Anneni sakın üzme, tamam mı? Anlaştık mı kuzum? Hadi bakalım.
Ver herhalde ver.
Köyde mi? Nerede?
Ver İbrahim ben çekeyim. Hayır, selfie mi yap?
Eline emeğine sağlık. Lahana da güzel ha.
Evet.
Başkanım çeksene ya.
Oradan lahana var. Lahana.
Canım.
Çek başkanım.
Lahana sever.
Çek.
Gel.
Gel Ahmet gel.
Evet. Geliyorum.
Açalım. Biraz açalım.
Hadi arkadaş.
Çekiyorum efendim. Buyurun. Çektim efendim, buyurun.
Aynı zamanda balıkçıyım.
Sağ ol.
Sizin. Çok memnun oldum.
Allah razı olsun.
Çok takdir ediyoruz.
Lahana, lahana.
Telefon lazım sana akşam.
Çok güzel lahana var. Evet.
Başkanım sarılabilir miyiz?
Sarılırız tabii.
Başkanım ben de sarılsam çok güzel olur ya.
Vallahi sizi görünce çok güçlü hissediyorum kendimi.
Çok bekledik vallahi. Vallahi
İyi misiniz?
İyiyiz başkanım. Kurtarın bizi vallahi kurtarın.
Sağ ol. İyi ki varsınız. Çok güveniyorum size.
Ben de size güveniyorum başkanım.
Beraberce başaracağız.
Beraberce halledeceğiz.
Göreceksiniz.
İnşallah.
İnşallah. Gel.
Velinin de arkadaşım Veli Can'ın da.
Tamam.
Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsın? İyi misin?
Ben iyiyim başkanım.
Başkanım.
Bu ekonomiyi ne yapacağız?
Ta Bafra'dan geldim.
Düşüreceğiz.
Düzelteceğiz.
Az dur.
Düzelteceğiz.
Söz.
Söz tabii.
Başkanım.
Her şey ateş pahası.
Bunlar iş yeri berbat ettiler.
Az bir dakika. Az.
Biz ehil insanlarla bu işi düzelteceğiz.
Bir dakika tamam. Ben de.
Düzelteceğiz.
Başkanım.
Seni görmekten mutluluk duydum.
Göreceksiniz. Sağ ol, sağ ol.
Seni özel
Hayırlı pazarlarınız olsun. Bereketli olsun. Kolay gelsin. Benim babaannem, anneannem bütün ailenin kızlarının, gelinlerinin ürünlerini toplar, pazara getirir, satarlardı. Ben de sırtımda taşırdım onları. Trabzon'da kadın pazarımız vardı bizim. Bir de Akçaabat'ta salı pazarı. Annemin de tereyağını çok beğenirlerdi. Annem yani böyle 6-7 tane ayıptır söylemesi ineği vardı ama çok iyi sebzeleri üretirdi falan. Onun için benim anneciğimin böyle çok derim ki dünyada gördüğüm en iyi şey çiftçi. En iyi çiftçi. Siz de öylesiniz. Bereketin bol olsun.
Tereyağı verelim götürün.
Vallahi hanım bakıyor oradan. Ben bak.
Geliyor Dilek Hanım.
Dilek Hanım bakıyor bak. Tezgah otur otur anacığım otur kalkma. Kalkma.
Teşekkür ederim.
Nasılsın anneciğim? Kalkma kalkma, iyi misiniz?
Hoş geldin.
Bak diyorum ki benim anneannem de babaannem de böyle otururdu. İkisi bütün kızların, bütün gelinlerinin ürünlerini alır getirir satardı. Ondan sonra akşam dağıtırdı.
Biz de öyleyiz. Herkesin parası akşam verildi.
Tabii. Ah, benim babaannem ve anneannem. Ben de onların getirdiği ürünleri taşırdım sabah pazara.
Doğru.
Ama şey yani ürünlerimiz fazlaydı. Patatesi, işte ne bileyim fasulyesi, marulu, maydanozu, ıspanağı zamanı.
Bizde de oluyor da şu anda bir şey yok.
Tabii yok zamanına göre.
Zamanı değil.
Onun için ben sizi görünce dedim var burada bir tane anneanne bir tane babaanne, bir merhaba <laughs> diyeyim onlara.
Sağ ol, hoş geldin.
Bereketin bol olsun. Hadi bakalım. Hadi rast gelsin.
Eskiden de birlikte durmak. Şimdi herkes kendi bir kişinin başına.
Öyle. Öyle. Öyle.
Bir tencere kaynatmak. Başka bir şey yok.
<laughs> Öyle.
Onu kaynatabilirsin.
Şimdi işte biz gene birlikte üretmeyi başarmamız lazım.
Vallahi başarabilirse başaracağız.
Başarabiliriz, başarabiliriz.
İnşallah. Evet, evet.
Yoksa öbür türlü köyler boşalıyor.
Gene çocuklar Allah razı olsun.
Bir tane adam kalmıyor.
Vallahi depremde bir sürü insanlarımız gitti, onları ağlıyoruz.
Tabii tabii. Öyle. Öyle. Öyle.
Onlar bir yudum su içseler de biz canımız minnet olsun onlara.
Onların kurban olurum sana.
O Allah'tan geldi.
İşte böyle.
Bir şey yapacak.
Onlar öyle değil.
Allah diye değil ki.
Öyle değil. Tedbirini biz alacağız.
Allah diye değil.
Tedbir.
Sen bu diri yıkarsan, direk yıkılırsa direk durur mu?
Ha. Ha. Tam öyle.
Bu bacağım olmasa bu bacak üstünde durmayayım ben.
Bunu
Duramam.
düzgün yapmazsan olmaz.
Duramam. Evet. Ha?
Kurban olurum sana.
Ben öyle, ben doğruya doğruyum.
Psst.
Allah'ın yolundan geldim ben şimdi.
Aynen öyle.
Kur'an'ımı sürdüm öyle geldim ben buraya.
Ya, ya.
Allah'ı tanıyorum. Bak başka hiç şey değil.
Bu kolonu düzgün yaparsan o bina yıkılmaz.
Helal olsun. Ha? Aynen. Bina yıkılmaz. Bina yıkılmıyor. Binayı duvar yıkıyor.
Tabii.
İnsanlar yıkıyor.
Yapamıyor işte, yıkıyor. Öyle, haklısın.
İnsanlar yıkıyor. Altta kalanın tepesine bir depme vuruyor. Başka bir şey yok.
Haklısın. Diline sağlık.
Vallahi bir şey yok.
Hayırlı bereketli günün olsun inşallah.
Hadi. Sağ ol, sağ ol. Amin, amin. Senin de Allah hayırlı olsun. Hadi oldu.
Kayıtsız şartsız
Abla bir saniye.
İlkelerimizden asla taviz Hadi yürüyelim.
Bir çekin. Ben
Başkanım hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
İYİ Parti eski il başkanı, milletvekili adayı Yılmaz Candan.
Başkan merhaba.
Nasılsınız?
Nasılsınız? Sağ olun. Başarılar dilerim.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Tamam. Necati amca sevgiler selamlar. Sağ ol.
Ekrem abi hoş geldin. Evet. Gel abi. Gel. Gel sen böyle.
Tamam. Başarılar. Burada mı dükkan? Şu kızı alsana, şu kızı alsana. Bak bilmiyor ki. Gel. Kızı alsana. Şu arkadaki.
Halkla birlikte el ele 15
Başkanım
Şey.
Mayıs'ta Türkiye'de umudu tekrar yeşerteceğiz.
Sağ ol bir tanem. Başarılar. Sağ ol. Hadi yürüyelim. Sağ ol, başaracağız. Sevgiler, sevgiler. Sağ olun, teşekkürler. Aşağıya bekliyoruz sizi, mitinge bekliyoruz.
Sana söz, yine baharlar gelecek, Bay Kemal sözünden dönmeyecek.